Çok yaramazdım.
Neler var ne?
Yani hakkımı yemeyeyim. <laughs> Hakkımı teslim edeyim.
<chuckles> Var ama öyle bir havan var sende, bir yaramazlık.
Bayağı yaramaz bir çocuk. Ama kötü bir yaramazlık değildi bu.
Yok, haşarılık gibi denebilir hani.
Evet. Bayağı hani şey değildim. Şey derler yani. Sokakta büyüdüm.
Hı hı.
Sokakta büyümüş olmanın benim için çok büyük avantajları var. Sokakta büyümüş olmakta da gurur duyuyorum. Yani sokak çocuğu değildik.
Hı hı.
Çünkü sokak bizimdi zaten.
Hı hı.
Benim ve arkadaşlarımın hikayesi var.
E, arka
Şey bir sokak çocukluğu da değildi yani. Hani, serserilik değil yani, hani şu çocuklarla takılma denen çocuklar biz değildik.
Serserilik anlamında değil. Hı hı.
Aksine takılması gereken insanlardık diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şey değil yani mahalledeki herkesi bilirdik. Hastayı, şunu bunu bilmem neyi, yaşlıyı arkadaşlarımla beraber hepsini bilirdik. Yani zillere basıp kaçmışlığım da var en ufak şaka olarak, yaramazlık olarak ama kim hasta, kimin ziline basmamak gerektiğini de bilirdik.
Hı hı. Hı hı. Yine biliyordu.
O yüzden şey, mahallede yaşadım, mahallede tecrübe edindim, arkadaşlarımı, hayatı falan.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden benim için keyifli zamanlardı. Yaramaz mıydım? Çok.
Hı hı.
Gerçekten çok yaramazdım. Birine zarar vermeyecek noktada yaramazlık yapıyordum. Hatta şöyle ki yaz aylarında babam bizi memlekete gönderirdi. üç ay boyunca tatilde işte annem ablam beni.
Hı hı.
Bir gün yani kapı çalıyor, şey bir geliyor, bir komşumuz geliyor. Ya diyor ki İlhan Bey diyor, sizin oğlan diyor bizim camları indirmiş diyor falan.
Ah.
Babam diyor ki yok bizim oğlan değil diyor ya. Olur mu, herkes görmüş sizin oğlandı falan diyor. Ya kardeşim benim oğlum iki aydır memlekette diyor yani. O yüzden hani bir yaramazlık benim üzerime kalacak kadar yaramazdım ben.
Ha, o yaramazlık.